Aa, keyfo.
<laughs>
Bu ara çok işeme huyu var. Dikkat et.
Aa.
Aynen. Bir dakika.
İşedi galiba yalandığına göre.
Aa.
<laughs>
Aa.
Üstüne işedi abi.
Havla havla havla.
Ama ben sana söyledim işeyecek diye.
Sleepy'yi alabilir miyiz özür dileyerek?
Kemal kusura bakma ya.
Sağ ol.
Ne
Her gelen ya.
Yok abi, estağfurullah ya.
havlıyor ya.
Her gelenin üstüne işiyor.
<laughs> Sen kusura bak.
Estağfurullah.
Ama full böyle işedi.
Evet valla.
Yemin et.
Sevdiklerini işiyor yani.
Keyfo daha da işiyor musun daha da?
Hayır al.
Daha işemiyordu diye düşünüyorum. Önce.
Biz kayıtta mıyız şu anda ya?
Evet.
Ne oluyor, ne oluyor?
Keyif işiyor.
Ben ne yemek istiyorum? Köpek yemek istiyorum.
<laughs> Ağzına işer ama.
Gel buraya gel. Bir katmer yemek istiyorum. O da olmazsa künefe yemek istiyorum. Yanına bir İskender olur.
Herkese selam arkadaşlar. Şans Yemeği'yle sizlerleyiz. Bugün Şans Yemeği Deluxe değil. Kim ne söylerse bam bam yiyecek.
Bağıracağım ama şimdi ay diye.
Bayağı uzun zamandır başkan bekliyor.
Ne istiyorsun?
Söylediğim ya, bir daha mı söyleyeyim?
<laughs>
Abi şerbetli tatlılar istiyorum. Künefe olur, şöbiyet olur, baklava olur.
Bu adam daha 15 dakika önce cheesecake yemedim ya. <laughs> Ne yapıyorsun?
Bu arada Gaye Su Akyol istikrarlı hayal hakikatleri dinliyor.
Beynim gitti.
İstikrarlı hayat.
Oo, evet.
Girdi mi bir yere? Abi olsun.
Tıklamadım.
Abu yap.
Abi de olsun. Bir de bu olsun.
Hiçbir tanesine basamadı.
Buna şuna tıkladı abi.
Ekledin mi? Devam mı?
Nesi?
Tamam, tıkla.
Abunu da alayım. Abunu da alayım. Abunu da alayım.
Tamam.
Füme etli pizza orta boy.
Evet, pizza orta boy ve ketçap söylemiş.
Nereden söylemiş? Paketçiköy pizza 4.9 almış. Fena değil.
Poğaçacıya mı denk geldik?
Pizza daha söylemez inşallah değil mi?
Ah.
Ah salata süper, tamam. Evet, füme etli pizza orta boy ve yeşil salata.
Evet.
<laughs> Çok iyi bence.
<laughs> Yani biraz zayıf değil mi sence biraz?
<laughs> Dürer pizza şeyin arasına koyup dürer belki ya.
Yani ben öyle şey yapmadım.
Evet abi, hayat rock'n'roll olmuş, bitti mi? Çıkarıyorum ben.
Evet,
Çok
<laughs>
çıkar.
büyük işkenceye dönüştü çünkü benim için. Ay. Arkadaşlar gözünüz kapalı Gaye Su Akyol'la baş başa kalmak istemezsiniz ya.
Bir şey söyleyeceğim. Bence haklısın. Ben gözüm açıkken de o şarkı özelinde çok beni sıkıyor.
Ha. Bu.
Şeyma çok seviyor. İstikrarlı hayat hakikattir diye.
Ben çok seviyorum.
Abi o şarkı arabada falan giderken beni bir darıyor.
Beni de daralıyor abi.
Bir darlıyor. Bir de böyle nutuk gibi abi, istikrarlı hayat hakikattir.
Ha ya.
Ya bana ne kardeşim, neyse ne
Hayal.
Aynen,
yani.
Senden mi devam etsin?
aynen, aynen.
Oğlum demin bu arada ne oldu biliyor musun sen gözün kapalıyken?
Ne oldu?
Keyif üzerime işedi.
Keyif Kemal'e işedi.
Evet, onunla uğraştık bayağı filan falan.
Onu temizledik.
Ha ben de diyorum ne oldu, ne
Tabii tabii bayağı bir
Bak
temizliyorsun?
şey oldu.
buralarda sarı sarı şeyler var ya, keyfin çişi.
İyi bak, yeni pantolonun
Çişi o, evet.
Çünkü keyfe havladı.
olsaydı şimdi üstüne işemişti.
Mesela.
Kuş.
Kuş mu? Aklıma şey geldi.
Aa, kucağıma oturdu.
Kuş deyince aklıma bizim Güllüoğlu baklava geldi.
Hış bak sese bak. Hış.
Kuş.
Hoş kuş diyordu ya.
<laughs> O ses gelecek ha.
Sana çok güzel bir şarkı hazırladım.
Şey açsana, ikimize birden
Ne açıyorum ona biliyor musun?
Aa, Alişan'dan şey al. Hele bir hele bir bili.
Bravo.
hele bir yanıma yanıma.
Enerjik kadına bravo. <laughs> Açtım onu.
Oh.
<laughs> Evet, neye göre sıralıyorum? Teslimat süresi.
Kim bu?
Olur.
Tam kesin böyle bir klip vardır ha böyle. Şu hareketler kesin vardır. Öyle. Ne yemek istiyorum? Canım şimdi mantı çekti. Mantı muhabbeti yaptık sabahtan beri. Mantı. Bodrum mantı gelse çok iyi olur. Bence senin enerji manşe gibi geldi. En hızlı olan gelsin, teslimat süresi gibi olduğunu düşünüyorum.
Dur bir.
Ha? Aynı şarkı bir daha dinleyeceğim ben. Bravo eski kadın. Bravo. Of.
Burası...
Aşkım şu şarkıyı değiştireceğim mi ya? Aşkım şu şarkıyı değiştir, kurban olayım. Tamam, yok muydun burada, değil miydin sen?
Güzel.
Yapacak bir şey yok.
Gireceğim.
Bacak yeni geldi buraya.
Kemal.
Daha önce hiç sipariş verilmemiş.
Bu herkes kendi mi
Tavuk
Izgara tavuklu
söylüyor?
ızgara patates
patates.
Yap ya.
basmış. Hep böyle bu adam. Sinir oluyorum.
Hele bir elime elime al, hele bir. Ha.
Ne söyledi? Tebbule mi söyledi?
Tamam.
Zaten hepsine bastı.
Bassın hepsine. Soğanlı.
Çok sinir oluyorum şu
Piyaz.
Hele bir.
vurgun.
Tamam, sipariş veriyorum.
Merhaba. Görüyor musun? Yok.
Görmüyorum.
Tamam.
<laughs>
Çok severim.
Ben kibari açtım ya.
Damımıza kar yağar.
Lafımı olur.
Ben puding yemek istiyorum. Canım puding çekti. Kim karışabilir? Böyle vanilyalı bir puding.
Ben künefe yemek istiyorum hayvan deli gibi bu arada.
Aynen yiyeceğim başkanım.
Yiyeceğim mi?
Yiyeceğim.
Vallahi çiğ köfte mi söyledim lan?
Bir şey mi oldu? Neden değiştin? Terk ettin.
Hava.
Aha.
Nereye girdi?
Pizza.
Seçti mi bir yer?
Sen daha seçmedin değil mi?
Hayır.
Şöyle aşağılara gideyim de.
Bu şey değil mi?
Lafım olur. Dar ağacına vur beni.
Combo versiyon değil. Combo Premium Ultra Exclusive.
Vallahi surprise söyledim.
Yeter ki anlat sevdalardayım.
Sipariş söyledin al. Yeter mi? Yeter değil mi?
Sen biliyorsun abi.
Ama yine pizza sucuk zaten yani.
Yani.
Tatsız olduk bugün ya.
Şov yapacağım bak
Öyle mi?
Çok mu
Bana
şimdi, şov.
kötü?
öyle geldi yani.
Şov yapacağım, şov.
Bugün böyle hani ağzımızın tadı biraz kaldı ya. Bir kere daha mı döndürsek acaba? Ki oğlum.
Abi bir kişi seçelim, bir kişi de ortaya bir tane daha ekstra seçsin. Nasıl?
Sen hep bunu deneyecek mi?
Bir şeyler yapmayı mı?
Bu sefer de
Ortaya bir şey söylemeyi.
Evet.
şeyi...
Niye bizim sana aldığımızı giymedin hep?
Evet, niye şık giymedin bizim kırmızı aldığımızı?
Ha? Kirlettim. Geçen hafta çok giydim.
Ne istiyorum? Spangle, profiterol, böyle çikolatalı, bol çikolatalı böyle waffle olur.
Span.
Tatlı olsun, bol çikolatalı olsun.
Gelir mi be?
Karnı tok belli.
Kara üzüm habbesi mi bu?
Değil.
Değil.
Aa,
Geliyor mu çok ses?
Yani şunu seçti değil mi?
mezme.
Lan dur.
Oh, oh, oh. Bitti zaten, tamam.
Nereye girdi?
Oha, 525 lira.
Okurum kalem yazmaz, içerim babam kızmaz.
Gerçekten 5.
Bana sarhoş demeyin.
Şarkıyı biliyor mu?
Oğlum 5.
<laughs> Biliyorum da herkes biliyor ki.
Devam etmiyor muyum ben?
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu yerin...
Damımıza damımıza kar yağdı.
Ne ki o? Dur.
Abi bu yerin siparişini tamamlamak için sepete 873 liradan
Çık.
<laughs>
minimum siparişi 1500 lira olan bir yere girmiş arkadaşımız.
Ha o bahsettiği şey olsun.
Ama çok da güzel şeyler söyledi. Ne yapacağım?
Çık çık başka yer.
Teslimat 70 dakika zaten.
Of.
Neler neler geçiyor.
Oo, yine mi?
Of.
Anladı bence. Evet, evet, tamam.
Vallahi Coca-Cola söyledi arkadaşlar. Gözü kapalı Coca-Cola söyledi. Ben ne yapabilirim şu noktada yani?
Su da söyledi.
Tamam, sepete eklesin.
Tamam, onu bize... Buyurun.
Ha yazdı.
Ne oldu?
Notu ha yazdı.
Niye öyle telefonu elimden aldınız bir anda ya?
Bu kadar. Bugün böyle.
Herkes söyledi mi?
Ama bence güzel.
Evet. Bu Kemal'inki iyi bence
İyi bir hamburgerci orası galiba.
Kemal'e bırakın, böyle mutlu o.
bugünkü.
Ben ne söyledim ya? Kötü bir şey söyledim.
Yani.
Bitti mi?
Bitti.
Ah şarkıya bak.
Vallahi arkadaşlar bugün bir şekilde oldu. Ya şanslı birini seçip ona bir daha seçtirelim mi bir şey, böyle güzel bir şey.
Tam neyse şanslı kişiyi seçeceğiz.
İstediğim şey olabilir şanslı kişi.
Çok öyle olmaz.
Utku hakkından bir sayı tut.
Öyle olmaz.
Daha güzel bir şey
Öyle
Çubuk
yapalım ya.
taş kağıt makas yapalım.
çektir bize. 4 kişi mi?
Ha.
Çok saçma.
Bir deneyelim bakalım, belki olur.
Çubuk çekelim.
Evet.
Uzunu mu seçeceğiz?
Uzun mu seçeceğiz, kısayı mı seçeceğiz?
Niye 3 tane affedersin?
4 tane var.
Hepsi kısa, bir tanesi şey mi?
Bir tanesi bir tık daha uzun.
Denemek yok. Al bir tane bitsin. Al çek bitsin.
İnceyi alacağım.
Ben kalanı alacağım.
Benimki kırılmış.
Benim galiba.
Başkanınki net daha uzun.
Ben miyim? Vay be.
O zaman başkan yiyecek en uzununu.
<laughs> Ben istediğim şey söyleyeyim olsun bitsin abi ya.
Hayır, bir kere daha gözün kapalı sipariş vereceğim.
Gözün kapalı sipariş vereceksin abi.
Ya gözüm kapalı söyledikten sonra yine gidip çiğ köfte söylersem ne olacak?
Bir şey olmayacak. Ben çiğ köfte söyledim abi.
O zaman şöyle yapacağız.
Güzellik olsun diye.
Atmayın bunları.
Attım.
Sipariş sen vereceksin. Kimin yiyeceği için de çöp çekeceğiz o zaman. Çok mantıklı değil mi?
O da güzel. Çöpü alabilir miyiz?
<laughs> Yere mi attın zaten?
<laughs> İkimiz de atmışız.
İki kişi yesin bari, bir kişi yemesin.
Affedersin Utku. Affet bebeğim.
Tamam onu sonra çekin. Yemek yeni zaten çekin. Al. İstediğin bir şey söyle. Künefe mi söylüyorsun abi? Ne söylüyorsun?
Künefe söylüyoruz abi. Evet.
Bak buradan daha önce soğuk baklava söylemiştik, çok iyiydi.
Evet, evet.
Aynen.
Onlar beraber yiyeceklerini düşünüyorlar.
Belli ki.
Yani.
Hayır, şu an ben sadece restoranın içinde nasıl arıyoruz
Selam. Öptün mü sen onu?
Kime?
abi?
Başkanı öptü Kemal galiba.
Arama var bak şurada.
Ha,
Omzundan böyle.
O restoranın içinde mi arıyor?
ısırdı.
Daha mı iyi daha mı kötü bilemedim.
Kün değil, kün.
Neden olmasın ki? Bak ben de.
Kuru künefe yok ki oğlum burada ya.
Abi künefe yok.
Şimdi Kemal'i öp.
Tamam, başka bir şey söyleyeyim o zaman.
Abi bak şu en üstteki çok iyiydi bak.
Hangisi?
Şu.
Evet, tamam.
Bence bunu yapalım şans siparişinde ya, değil mi? Şans siparişi bir de bir şans da
Evet abi.
Bunun adı da Melüks olsun.
şey.
Evet abi. Ben çiğ köfte mi söyledim ya?
Benimki...
Söylemem.
Ben söyledim değil mi onu?
Yemeklerimiz geldikten sonra devam edeceğiz.
Yes.
Evet efendim, yemeklerimiz de gelmiş. Hemen alalım mı? Şans siparişinde.
Alalım.
Rent rent rent.
Alalım.
Evet, gizemli mysterious şey.
Bu buranın galiba.
Burger mi yoksa
Oo,
Sanki.
Ben hatırlamıyorum, öyle mi?
kalzon mu?
Evet.
bu bana mı ait yani?
Olabilir.
Bena.
Seninki bu değil biliyorum.
Mi?
Seninki?
Döndü dolaştı geldi. <laughs> Wow. Niye arada bir şey yok?
Utku'ya göster diyor Utku.
Arada bir şey yok.
Manyak kokuyor şu an ya.
Peynir var abi.
Sen seversin bol cheddar.
Oğlum bir dakika, böyle bu mu? Bu o değil ki.
O.
Onlar ortak mı acaba?
Herhalde öyle kutusundan kullandı herhalde.
Big Wild Burger diye bir yerden sipariş verdin sen.
Evet.
Trüflü gurme burger menü diye.
Ve damla su.
De damla su diye.
Kola da seçti.
Ama Calzone Burger'den geldi. Demek ki bunlar beraberler.
Ortak gibi bir şey.
Neden oradan söylüyorum ve kalzone? Trüf kokusu
Aynen.
Ortak dedi ya.
almıyorum bu arada.
Trüflü müymüş?
Bana geldi açıkçası.
Bana da gelmedi.
Bakayım bir daha.
Az trüf.
Oo, güzel pişmiş bu arada bayağı.
Güzelmiş ha.
Bana trüf gelmedi.
Trüf tadı almıyorum.
Bakayım bir daha ya.
Patatesler de güzel bu arada.
Koklamak istiyorum. Yok, kokuyor. Trüf kokuyor.
Kokuyor mu?
Ne oldu?
Ne yaptırmış, dokunmuş, dokundurmuş mu?
Dokundurtmuş.
Az dökmüş olabilir.
Öyle trüf.
Yani herkes fazla sevmez diye belki.
Şans yemeğinde şöyle bir burger gelmiş sana ve
Evet.
Ve trüfünü az buldu şekerim. Kim bilir biz neler yiyeceğiz bugün burada.
Bugün
Ama trüfü söylemişim gözüm kapalı.
Evet, gözü kapalı trüflü söylüyorum. Sen de haklısın şimdi.
o da senin başarın olsun.
Kemal ne zamandır hamburger yemiyordun ha bence.
Ne zamandır?
Ama çok güzel gözüküyor be.
Çok güzel.
Ben onu var ya
İyi bu arada.
İyi bu arada. İyi de pişmiş.
3 tane bir ekmeği var. Pardon, 3 tane bir eti var.
Hı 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 hı.
3 etti mi?
Hı hı.
<laughs>
Bana
Çok değil mi ya?
Aklı gitti.
ama işte güzel güzel ama çok güzel gözüküyor.
Sen çok sevinirdin.
Ne yapayım, söyledin artık, ne yapabilirim yani? Şey mi yaptın şu, protesto mu ettin?
Hı hı. Ronaldo.
Dök dök. Dök oğlum.
Ronaldo hareketi yaptım aslında, anladınız mı?
<laughs> Tamam ben kalsın öyle, tamam okey. Anladık.
Dök dök. Ya ben ne söyleyeyim çok merak ediyorum ya.
Dersin sen devam etsin sen.
Ben de.
Ben de merak ediyorum.
Allah aşkına.
Bu senin galiba.
Ye. Esnaf gurme. Bu
Esnaf gurme
Melih
senin.
evet.
abinin.
Sprite mı benim?
Sprite senin mi bilmiyorum.
Yok.
Tavuk ızgara ve piyaz.
Bence güzel.
Piyaz seversin diye.
Tavuk ızgara da severim. Buradan açınız. Hep parmağım içine giriyor böyle şeylerin.
Yorumu falan yoktu bu arada.
98 tane şey vardı eleştiri. Ama 4.9 mu almıştı?
Eleştiri.
Hı.
Ne diyorsun sen? Oo. Esnaf gurme mi ismi?
Oho. Evet.
Hı.
Çok iyi isim bence. Hem esnaf hem gurme.
Oo.
Oh piya.
Piyazım da var.
Şeyma ne yaptın ya?
Piyam mı?
Bir V fırlattın oraya.
Bütün burası şey oldu, yağ oldu, tavuk yağı oldu.
Yağ mı su mu?
Ya, yani şuradan çıkan şey.
Keyif onu kesin yalar ya.
Su olsun.
Ben piyazımla başlamak istiyorum. Fakat öncesinde bu limonun içinde ne var sizce? Şu limonun
Karabiber.
Ne olabilir?
içine şey girmiş değil mi?
Yeşillik.
Piyaz seviyor muyuz?
Ben de hiç sevmem ya.
Vallahi mi diyorsun?
Vallahi.
Gaz yapar ya.
Piyaz nasıl sevilmez bir insan?
Yumurtalı mı o? Yumurta da koyuyorlar değil mi bazen içine?
Yok. Koyuyorlar. Üstüne haşlanmış yumurta.
Ne yapıyorsun? Kafana konur mu tabak?
Düğün tabağı.
Piyaz çok güzel bir şey dünyada ya.
Abi konserve fasulye, domates ve soğan yani aslına bakarsan. Tahin var mı içinde?
Ne?
Tahin.
Yok.
Sen tavuktan mı kaçıyorsun? Ona odaklanarak.
Sırayla gidiyorum.
Hı.
Bu salata.
Önce mi yenir salata?
Yani bence önce yenir. Mideyi rahatlatsın diye.
Sence?
Beraber yerim ben genelde.
Bence de beraber yenir.
Hmm.
Ben ya önce ya sonra yiyorum salatayı. Beraber yemeyi sevmiyorum.
Ta herkesin kişisel tercihi abi, yapacak bir şey yok bu konuda.
Tamam, bir tane.
Ama yanlış.
Ben de önce salata yiyorum galiba. <laughs>
Şöyle bir alayım şunu. Bir patatesleri merak ettim. Ben tavuktan kaçıyorum galiba.
Bunu nasıl bonfile gibi kesmişler böyle? T-bone gibi yapmışlar onu.
Yaparlar.
Bakalım esnaf gurmede tavuk nasılmış?
Aa, ızgara bu arada.
Evet.
İyi pişmiş.
Çok sağlıklı bence. O neydi lan o ses?
<laughs> Koklaya koklaya. Lezzetli olmalı, ızgara tadı var çünkü. İs tadı.
O kadar mı ya?
Yani
İlk güzel kokuyor bu arada.
ailecek bir yiyelim bakalım. Yavaş lan! Parmağımı yedin. Keyfo.
Et de böyle yapıyor. Salatalıkta yapmıyor bak. Salatalıkta kıyır kıyır yiyor. Ette var ya. Beni tanımaz. Havaya atsan havada yakalıyor.
Artık vermeye mi başladın?
Tavuk veriyorum ya, bir şey yok içinde bunun zaten.
Baharatlı ama.
Çok mu baharatlı?
Bir şey olmaz
Karabiber.
Tamam, daha yok, daha yok.
be, ne olacak?
Bence yani
Üstüne oturdun <laughs> yemiyor ki. Ha almış almış pardon.
alır abi o. Ya bence ha çok uçup kaçmadım ama güzeldi bence.
Hı hı.
Tavuğum da güzeldi, piyazım güzeldi, patatesim okey yani fena değil şöyle.
Afiyet olsun abi. Yemek, yemek.
Bir tane patatesin yere düştü abi.
Ne oldu? 3 saniye kuralı bir şey sizde yok mu?
Aşkım 3 saniye düştükten sonra oldu.
Ben takılmıyorum.
Başkan sana söyledikten, Kemal sana söyledikten sonra bir 3 saniye daha oldu.
Tamam, bir şey yok.
Bir şey olmaz. <laughs> O 5 saniye zaten.
Bu arada ben kartımı bugün büyük hissediyorum ve bugün tatlıyı da yiyeceğimi düşündüğüm için gayet mutluyum.
Doğru. Bir de bu muhabbet var.
Bir tatlı
Senin
Bir de öyle
var ya.
başının altından çıkan.
bir şey var.
Bence iyi çıktı en azından umut.
Salata!
Hayır, o da senin ama.
Tamam. Sonra şey yapar, açarız.
Afiyet olsun yazmışlar bak.
Salata sonra değil mi?
Sonra
Emin misiniz o başkanın? 2 tane öyle kutu var çünkü. Ketçaplı ne söyledi?
ketçaplı.
Dana bacon.
Yani aslında güzel bir pizzaya benziyor ama benim isteğim farklıydı.
Ha.
Bir de böyle bir şey var.
Pizzacı pizzası gibi bir pizza değil.
Bu pizza festa mı? Neresi bu? Paketçi köy pizza bu.
Evet.
Okeymiş ya. Niye o kadar şey düşürdünüz?
Yo düşürmedik, bir
Neyi
Sen
şey demedik.
düşürdük?
düşürdün oğlum, ben bir şey düşürmedim.
Göster bakayım kameraya.
Pizzanın üstüne mi döksen acaba?
Aa.
Böyle kapatsan pizzanın üstüne.
Hayır ya, daha neler, ne gerek var.
Salata çok güzel gözüküyor bu arada. Salata pizzadan daha güzel gözüküyor bence.
Evet evet, böyle şeyli falan. Soslu.
Soslu moslu, parmesan falan var.
Ben esnaf yerlerindeki ekmeği gerçekten seviyorum ya.
Halk ekmekten alıyorlar aşkım, alayım sana.
Ekmek bu işte.
Alsana.
Tamam.
Halk ekmekte öyle bir ekmek yok var.
İçi boş diyorsun.
Bakkal ekmeği. Aa.
Bir dilim de şundan ye de benimki de gelsin ya.
Bunlar neymiş ya?
Ketçap onlar.
Dana bacon'la ketçap. Füme pardon.
Tatlı iyi geldi be, naneli naneli.
Ferahladın mı?
Hıyardayım.
Soğan mı yedin sen?
Evet. Soğan.
Beğendin mi?
Beğendim.
Bunu yarıştan saymayın.
Güzel.
Ya piyaz yerken soğan yenmez mi?
Yenir.
Bence de.
Güzelmiş. Biraz daha sıcak olsa bayağı iyiymiş.
Vallahi.
Hadi benimki de gelsin.
Mikroya atalım hemen.
Ama pizzaların hepsi aynı be abi.
Ne gibi?
Genel olarak aynı yani.
Tadı değil mi? Bence de aynı.
En kral da böyle.
Evet, şimdi Şeyma'nın pizzası geliyor.
Bak şimdi.
Ayrıca Ne oldu? Onlar da mı şey yapıyor?
Akdeniz.
Sprite yerine 7 Up gelmiş. Bak onlar da herhalde bir.
Bunu ısıtmanızı rica edeceğim çünkü ilk bu geldi. Saatlerdir duruyor orada.
Yani
Ya niye benim koluma... Yani neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Kemal.
Oha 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 o kadar da değil.
o kadar. Dur dur, Melih de gelsin.
Oha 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 oha.
Hak etti bu, hak etti, gel.
Oha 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 oha.
Ben niye? Yaka mikrofonu var, yaka mikrofonu var. Yaka mikrofonu var. Yaka mikrofonu var.
Şeyma üzerime döküyorsun. Aa.
Sana müstahak.
Şimdi fışkıracak asıl.
Yok artık kaçtı gazı da.
Gördüğünüz gibi tek derdim yaka mikrofonu. Kıyafetlerinizle ilgilenmiyorum.
Seni seni.
Ben geçen video izledim.
Isınan...
Turşu gibi bir şey açıyorlar böyle pet şişede, beşlik pet şişede.
Evet. Aha.
Belli ama çok gazlanmış, içeride bir şeyler olmuş.
Ne oluyor?
Böyle ufak ufak çeviriyor, çeviriyor, pıslıyor, pıslıyor ve bir yerden sonra da o boğa gibi patlıyor abi.
Bu sefer turşu mu?
Bütün her yer turşu.
Sultan ben bismillah. Durun yavaş yavaş hava duruyor.
Sıcak değil mi? İyi ısıtmış mıyım?
Şu an çok lezzetli bir şey yiyorum.
Ne güzel.
İyi.
Sayende.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Şunu da içeyim.
Ve o Kemal sayesinde onun lezzeti de.
Tatlı piyangomuza geçelim mi?
Herkesin şu an konusu bu değil mi? Konusu iyi. Ama biraz Şeyma Hanım yesin bence yani deminden beri bekliyor.
Ben bir...
Biraz da hani soralım iyi mi, güzel mi, kötü mü diye.
Sağ olun.
Ne demek?
Şurayı koymayı unutmuşlar.
Bana da öyle geldi. <laughs> Burası da es geçmişler pizzanın.
Evet.
Demiş, aa boşver. O zaman biraz içeceğini ye. İç.
İçeceğini ye, pizzanı iç.
İçeceğini ye, pizzanı iç. Ondan sonra da başlayalım. Evet. Arkadaşlar birazdan buraya toplayıp herkesin...
Bir peki goril farkı geğirmem yok muydu? Şunu
Değil tabii ya.
Bir de sonra pardon. Çok iyi. İnanılmaz.
Neden olmasın?
İzliyorum videolarını.
Selamlar Goril Faruk. Özledik, bekleriz.
Beraber de içelim bir şeyler.
Gerçekten mi? Miden delinir senin.
Ne mesela?
İçelim abi şu kadar bir şey yani.
Yumurta içer misin? O yumurta...
O videosunu izleyemedim bile yani.
İyi o yumurta çok fena ya.
O videosunu izleyemedim bile.
Abi bir insan nasıl yumurta içebilir ya? Ben çok korkunç bir şey.
Ya sonuçta bodyciler içiyorlar yani bu da
Pişir ya abi.
Abi bu kadar yumurta.
Ben küçükken her sabah bıldırcın yumurtası içiyordum.
işte bir tane ama yani.
Bir tane ama her sabah. Annem onu içmeden evden, sesime, evden çıkarmıyordu beni.
Buna mı borçlusun güzelliğine? Aa. <laughs>
Hiçbir sabah, ablamı da beni de.
Bıldırcın yumurtası.
Her sabah ya küçücük.
Abi sakat bir de ya. Salmonellası var, bilmem nesi var.
Benimki de mi sakat?
E tabi.
Yani kanatlı sonuçta yani.
Çiğ yumurta yemek her türlü sıkıntı, biz de ceza çok fazla yaptık yani ama işte 50 tane yemek bu.
Hayır, bana yararı ne oldu onu da bilmiyorum.
Ya neyse bilmiyorum ya, kendi bilecek sonuçta, biz ne yapabiliriz yani, evet.
Proteindir daha yani. Bir de abi şu kadar yani. Onu yesen ne olur, yemesen ne olur.
Evet şimdi efendim bunları iyice bir karalım.
İki en büyüğü çeken tatlıyı yer.
Kar kar.
Haydi kar kar kar.
İki tane en büyüğü yapana çekeceğiz. Siz de biraz karın bakmadan. Bakalım kime gelecek.
Ben de karıştırmak istiyorum.
Sıra karıştırdım. Sıra söyle bir tane.
Yok karıştırmak istiyor.
Ben de karıştırmak istiyorum.
El değsin istiyor. En büyük ilk iki değil mi? En büyük iki.
Hı hı.
Buyurun başkanım.
Ya Kemal dua mı ediyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> Düşünüyorum.
Neyi?
Bir mi desem, iki mi desem, üç mü desem, dört mü desem diye.
Aman.
Ben bunu aldım abi. Al.
Onu şunu şeyine bırak ya.
Sen niye onu aldın?
Ben görmedim.
Ben şansıma güveniyorum.
Ben karıştırdım en son.
Al abi, bu da sana kaldı.
Kaç sayıları var?
<laughs>
Onu almış kendine ya.
Hepsini yiyeceğim Kemal.
Afiyet olsun.
Ben yiyeceğim birazdan. Nereye hepsini yiyeceğim?
Tamam, beraber hepsini, kalanların hepsini yiyeceğim ki geriye kalmasın.
Ben gerçekten üzüldüm şu anda. Bunu bekliyordum ya. Bunu bekliyordum ya.
Abi künefe, künefe.
Evet arkadaşlar buraya toplayalım, hemen geliyoruz.
Hadi burayı toplayalım.
Çok canım sıkıldı ya. Çok canım sıkıldı ya.
Benim de.
Hadi.
Vallahi mı?
Vallahi sıkıldı.
Aa, iki tane mi?
Söyledik mi şey?
Söyledim de iki tane de söylemedi ama onu Nuriye bizim söyledim tabii.
Hayır, bunu biz söyledik mi bunu?
Bak şimdi ne söyledim biliyor musun?
Aa.
Şey söyledim. Kadayıf suyu. Ha tamam burada.
Fıstık ağla.
Fıstık ağla. Bu ikram olan bu.
Fıstık ağla, Kemal ağla, Melih ağla.
Tamam, ben onu istemiyorum.
Tamam, ben de sütlü Nuriye ile pek aram yok. Önce bir soğuk baklava gömelim ya Şeyma.
Bir soğuk baklavayla başlayalım. Buyurun başkanım. Buyurun buyurun, beraber alalım.
Al sana.
Evet. Alamadım.
Ben şuradan ona böyle bir tamam.
Çikolata koktu be.
Of, soğuk baklava çok iyi bir şey ya.
Baklava?
<clears throat> Çikolata akciğerlerime kaçtı.
Kemal'in şeyidir bence.
Bence de.
<laughs> Olabilir değil mi?
Çok güzel bir şey ya.
Bugün gerçekten yani gördüğüm en güzel şey bu olabilir.
Evet ve yiyemiyoruz.
Ve yiyemiyoruz evet.
Hı?
Allah bir ben bunu yiyeceğim.
Ben de bundan yiyeceğim.
Bu bana ağır geliyor ya.
Önce bir tane daha bundan yiyeceğim.
Gerçekten çok iyi. Keyif biz de yemiyoruz aşkım, gel. Bakalım buradan gel beraber. Gel.
Abi ben biraz bizim babamların dükkanında çalıştım. Yemek yediğimiz bir yer vardı. Marmara Lokantası.
Aha.
Bir yaz boyunca yaklaşık 70, 80, 90 gün her gün kuru fasulye, pilav ve kadayıf yedim. Bir de yoğurt. Her gün.
Kilo aldın mı?
Sonra ne oldu?
Adam bana vermiyordu artık. Bugün döner var, döner ye diyordu. Yok abi diyordum, sen bana menümü ver.
Her gün yemeye devam eder misin şu an hala? Kuru fasulye pilav.
Yerim ya.
Ben de kuru fasulye pilav yerim yani de.
Ergenlik, takıntılılık vallahi ben sana söyleyeyim. Yenir ama bir şey yok.
Ay.
Ama çok acılı yedim, sonra kötü oldu.
Bu çok güzel bir şey ya. Şşş.
Nasıl tükürdü gördün mü?
Oh. Kadayıf da çok iyi.
Ararsana.
Suskunsun biraz paşam. Pasam biraz suskunsunuz.
Artık ne konuşayım abi artık.
Evet. Sen fıstıktan yemedin mi?
Kelimelerin tükendiği
Fikrine sağlık.
Yiyeceksin herhalde.
noktadayız.
Kadayıftan beklentim yüksekti ya.
Beğenmedin mi?
Çok, ya normal.
Bence soğuk baklava hepsini aldı götürdü.
Sütlü Nuriye'den de yer misin lütfen rica etsem? Söyledin o kadar.
O hediye yollamışlar.
Ya o hediye hep yolluyorlar onu.
Söylemedik ya, o ikram.
O zaman parçasını yemek zorunda değilsiniz o zaman.
Bir öncekinde de evet.
O zaman biz yiyebiliriz onu. Ya lafa bak yani, bir dakika, size değil, kimseye değil.
Yani
Niye kart çektik o zaman?
Ama sonra laf olmasın şimdi.
Al hadi, al hadi.
yok, ben yemeyeceğim.
Vay.
Can istiyor da yemeyecek misin?
Yemeyeceğim abi.
Bırak ya.
Kemal yemediği için sana bir tane ikinizin hakkı olarak bundan veriyorum.
Olmaz öyle bir şey. Hayır, ondan yemem zaten. O sizin iddia zaten. Onu yemem zaten. Ha.
Ya yemiyor musun?
Yemezdim ki.
Hı? Yemiyor mu?
Yemeyeceğim.
Yemeyeceğim mi?
Yemeyeceğim.
Peki tamam.
Niye böyle yaptın kendine? Deli gibi.
Küstüm.
Şişti çünkü şişti.
Lan ben küsmemiştim oğlum.
Ha?
Ben niye ya? Ha? Yiyemem şimdi. Kemal yemiyorsa ben de yiyemem.
Sen benim için de ye abim.
Güzelmiş ama.
İyi ki sen yemediğin için yemiyordu.
Belki trip atıyordum, yiyecektim. Sen niye benim hakkımı yedin şimdi?
Hmm.
Ben bundan yiyeyim o zaman.
Niye oğlum ondan ye.
Bir şey söyleyeyim mi? Eğer ki ben böyle yemeyecek olsam bunlar asla konuşulmaz ve ben hiç yiyemem. Ama siz bir şekilde her şeyden yiyorsunuz.
6 yaşında mısın oğlum, yemeyeceğim dedin, yemeyeceksin.
Haklı bence.
<laughs> Yok, çok haklı.
Bu arada süt Nuriye konusu da çok Hindistan ceviziydi bence.
Bence şunu konuşabiliriz.
Çok güzeldi ya, ben beğendim.
6 yaşındaki çocuk neden yiyecekken yemeyeceğim diyor.
Neyse bence videoyu kapatalım artık.
Bilmiyorum.
Olur mu?
Ben bayılacağım birazdan zaten.
Uygunsa arkadaşlar bugünün kazananı bence kimdi? Yemekte bence Kemal kazandı.
Bendim aynen.
Tatlı zaten kazananlar belli. Bir videomuzdan sonuna geldik. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.